Pijamalı Semih. Sabahında gökyüzünde güneş pırıl pırıl parlamaktaydı. Semih her zamanki gibi gözlerini ovuşturarak annesinin sesiyle uyandı. "Semih, hadi uyan, kahvaltın hazır." Semih yataktan hızla kalktı. Dişlerini fırça fırçaladı. Elini yüzünü yıkadı ama bir şeyi unuttu. Pijamalarını çıkarmayı. Okula geç kalmaktan korktuğu için de dolabının önüne bile uğramadan kahvaltı masasına oturdu. Annesi, "Bugün biraz aceleci görünüyorsun" dedi. "Evet anne, bugün resim dersimiz var, okula geç kalmamam lazım." Semih kahvaltısını çabucak bitirdi, sırt çantasını aldı ve evden fırlayarak okula doğru yola koyuldu. Okul bahçesine vardığında arkadaşları bir an durup ona baktı. Hepsi şaşkınlıkla Semih'i inceliyordu ve ardından tüm arkadaşları kahkaha atmaya başladı. İçlerinden biri, "Semih, yoksa bugün okulda pijama partisi mi var?" diyerek güldü. Semih şaşkın bir şekilde arkadaşının ne söylediğini anlamaya çalıştı. Ardından kafasını öne doğru eğdi ve kendine baktı. O anda gerçeği fark etti. "Eyvah, pijamalarımı çıkarmayı unutmuşum" dedi. Bu durumdan çok utanan Semih ne yapacağını bilemedi ama geri dönmeye de vakit yoktu. Mecbur pijamalarıyla birlikte okula girip derse katılmak zorunda kaldı. Semih'in pijamaları ders sırasında herkesin dikkatini çekti. Tüm sınıf Semih ve pijamalarıyla dalga geçmeye başladı. Ancak öğretmeni gülümseyerek şöyle söyledi. "Semih, görünüşün bugün bizi biraz şaşırttı. Ama fark ettin mi? Pijamalarındaki renkler resim dersimizde yapacağımız desenler için ilham kaynağı olabilir." Semih'in gözleri bir anda parladı. "Gerçekten mi?" diye sordu. Öğretmeni, "Elbette. Bugün hepimiz pijamalı bir çocuk resmi çizelim. Ne dersiniz?" diye ekledi. Bu fikir tüm sınıfın çok hoşuna gitmişti. Herkes Semih'in pijamalarına bakıp ona uygun desen ve renklerde resimler çizdi. Semih tüm sınıfın onunla ilgilenmesinden o kadar mutlu oldu ki kendini ünlü bir sanatçı gibi hissetti. Ve o gün okulda herkes bazı hataların büyük bir yaratıcılığa dönüşebileceğini keşfetti. Akşam eve döndüğünde ailesine okulda neler yaşadığını heyecanla anlattı. Bu olaydan sonra Semih okulda daha dikkatli olmaya karar verdi. Ama o sabahı da asla unutamadı. Bazen hayatımızdaki küçük hatalar belki de büyük hikayelere dönüşebilir.